Yeni bir videoda herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Hayabusa ile birlikteyiz. Hayabusa Sanju ile adamları döveceğiz. Umarım öyle olur. Beğeni atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone değilseniz, abone olmadan izliyorsanız abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi takımda iki nişancı var. Biri Lesta'yı aldı, diğeri Van Van aldı. Böyle kafalarına göre takılıyorlar abi. Sizlerden ricam, chat'teki arkadaşlarım, istek hero'larınızı yazın. Hangi hero'ları oynamamı istiyorsanız onları bana yazın. Sizlere zahmet. Şunu alabilirsem şuradan çıkayım. Ya bu aralar hangi hero'ları oynasam diye böyle kafam karışıyor da. Dedim en azından yazarsanız güzel olur benim için.
There is no end in the way of a ninja.
Şimdi büyücümüz olmamasından dolayı çalmasaydı güzel olurdu. Karina'nın kili bende kalsaydı iyiydi. Kötü oldu bu. Şimdi dediğim gibi Efsane Ligi'nde oynadığım için değişik takımlar gelebiliyor. Yani aslında anlam da veremiyorum. Yani Efsane Ligi'ne gelmiş bir adam nasıl takım kurulabileceğini bilmesi gerekir. Yani bir nişancı varken bir nişancı alınmaması gerektiğini bilir. Bilmesi lazım. Ama geçen de biliyorsunuz arada böyle bir hesap boostluyorum. Yani boostluyorum derken öyle parayla falan değil arkadaşlar. Yanlış olmasın. Arkadaşlarımın, dostlarımın hesaplarını falan böyle boostluyorum, giriyorum. O da canlı yayında içerik çıksın diye yaptığım bir olay. Geçen yine aynı şekil böyle yapıyorum. Abi Efsane Ligi'nde bot geldi rakibe. Efsane Ligi'nde. Sonradan anladım ki he dedim tamam. Bu adamlar bu şekilde Mistik Ligi'ne çıkıyormuş. Yani iki maçtan birinde bot gelse arkadaşlar ya da 3 maçtan birinde bot gelse 10 numara 5 yıldız bir olay. Değil mi? Bence gayet
In the shadows,
adaletsiz bir sistem. Bizim zamanımızda bot yoktu kardeşim. Biz kendi kendimize kasıyorduk. Bu arada bir şey fark ettim. Killleri çok güzel çaldılar.
turns rugged terrain into a thoroughfare.
Şuna şöyle ulti atacağım ya.
Shadow is my best partner.
Oo. Abiler bayağı kalabalık geziyorlar ya. Genkler menkler falan şahane. Daha yukarı koridora gidemedim. Adamlarda da bir nişancı var abi. Daha oraya çıkamadım. Turtle sürekli alt koridorda olduğu için o tarafa yoğunlaştım. Ama bir yukarı gank atmam gerekecek. Şöyle bir ultimin süresinden bahsedeyim de.
Shall carry me further.
Ormanlarını dolaşayım en azından.
It's not about winning. It's about a belief.
Turtle'a es geçiyorum bu sefer. Adamın şöyle redini alayım.
Slain. Initiate retreat.
Kendi blue'uma gideceğim sonra. Açtın sen ultiyi. Beni çağırmana gerek yok o zaman. Adama gank gelecektim, patates olduk. Bir de takımda mistik falan da var yani. Rakipte de vardır. Bizde varsa.
Your inner monster is your first enemy.
Bak bak Hilda'ya bak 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 bak. Nasıl sinirli, nasıl sinirli. Hilda abi bayağı tanklaşmış. Şöyle yapalım.
An ally has played.
Dreadnought'la başlamış zaten. O Dreadnought'unu emçüklemek için abi bir korkunç kahkaha yapalım.
Every cloud has a silver
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Çarp atayım dedim, belki o şekilde vururum kafasına ama çarpı da atamadık.
Request backup. An ally has been. Our turret has been destroyed.
Burayı kesemez gibi miyiz ya, bakayım bir.
Our turret is under attack.
Shadow is my best partner.
You have slain an
Ona da bir çarp attım ama %90 öldüm.
killing spree.
Shimatta.
Maalesef ki orada güzel bir ölüm gerçekleştirdik. Abi Lilia ölmüyor. Çok güzel hasar vurdu. Oo helal lan. Çekici Sapık 31 abi. Bunlar hep Murat'ın başının altından çıkıyor biliyor musunuz bu nickler? Hep abi bu Murat'ın başının altından çıkıyor.
Your team destroyed a turret.
Sapık Franco, Çekici 31. Kanka Hayabusa gank dedin de.
Spree.
Ya o adamı zaten sen kesebiliyorsun gibi geldi bana. Nasıl kuleni kaybettin orada onu anlamadım. Yani adam 0-2 idi. Yani adam bir kill alıp şey mi yapmış? Kuleyi mi yarmış?
The two
Okey tamam hallederiz, sıkıntı yok. Dert etmeyin arkadaşlar.
witness the real power of the
Launch attack! You have slain an enemy. Launch attack! Destroyed a turret.
Betrayal.
Güzel, bunu da kestik.
By blood.
Şimdi acaba bir yedeklerinizi alsam mı diye düşünüyorum.
Let me clear the way for my
Serenay'a bak, kule fokus oynuyor abi.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Höst.
Shut down. Shut down.
Bir hasarları var ya, çok yoruyor adamı ya. Turtle'a da hiç kimse dokunmuyor. Turtle da Lord oldu zaten.
is the way of ninja.
You have slain an enemy.
Şuradan adam ittiriyor la, koş la koş. Enerjim bitti. Phoveus biliyorsunuz ki felaket bir hero. Phoveus videosu atmıştım yakın dönemde. Üstüne bir de Phoveus vs Harith videosu gibi bir şey atmıştım. Güzel bir hero gerçekten.
Been destroyed. An ally has been slain. Killing spree.
Leslie iyi dövdü ya. Hastasıyım şu şeyin. Nathan'ın ama ilhamlı. İlhamlı olunca kimse tutamıyor abi Nathan'ı kolay kolay. İnanılmaz hızlı bir şekilde kill alabiliyorsunuz karakterle. Zaten bir süre sonra öne geçerse ilk yeteneği 1.5K 2K falan vuruyor yani. Öyle sağlam bir şampiyon.
Any other ninja?
Şu alt koridoru bir türlü açılmadı ya.
In the way of a
Oraya bir artık selam verelim değil mi dostlar? Şimdi biri tank, birinde antik zırh var. Bizde de iki zırh delme var.
must be paid back by blood.
Ulan Q'yu vuramadan ulti atmak zorunda kaldım ya.
Mega kill. An ally has been double kill. Enemy double kill.
O biraz sıkıntı.
Every cloud.
Hasara baksanıza abi. Bu hasarlar nereye bakıyor diyeceğim. Mavi bitti zaten.
Our turret has been destroyed.
Van Van oyun bitiriyor. Bunlar gelip beni kesmenin derdinde. Arkadaşlar hiç yakışıyor mu? Lilia hiç öldü mü? İki kere ölmüş. Okey.
Under attack.
Witness the real power of the shadow.
An ally has been slain.
The two sects.
Güzel. Fiskesini aldık. Fiske almak da çok önemli.
My only way is the way of
Bir dahakine keseriz o zaman. Bu onu gösteriyor. Güzel, alt koridoru da açtık. Madem bu kadar oyun uzadı, 12 lordunu bekleyip hareket etsek daha iyi olur.
Turret.
Çok iyi, adam ulti atamadan öldü.
Monster kill.
shadow is my best partner.
Güzel, Franco gerçekten çekici Osvir. Kıyamet mi ne o Ahmet o? Sekamet. Kamet. Skamet'e gelelim abi. Geldik. Ay, ultin açıldı. Koş lan koş, ultin açıldı. Şey. Adam akıllı çıktı Rıza baba.
Turns rugged terrain into a thoroughfare.
Our inhibitor turret is under attack.
Van Van koridorda tek başına duramıyor.
Let me clear the way for my master.
Lan. Ödüm bokuma karıştı bir an, ne olduğunu şaşırdım. Takır tukur vurdu herif. Abicim yapma böyle şeyler ya. İnsan bir doğa rüzgarı alır. Geliyorsun bana vuruyorsun, yakışıyor mu? Hadi canım, öldük.
I will be the
Öldüm, %90 öldüm yani. Lan bir tane daha vursaydın Lesley. Yok abi, oraya kadar da girilmez. Mavi gitti ya, o çok kötü oldu. En nefret ettiğim şey abi. Ormancı oynarken mavi gereksinimi duyan kahramanların mavilerinin alınması. Bunu Feniye Ling'e falan yaptığın zaman daha acımasız oluyor.
An enemy has been slain.
Bakayım, o benim mavi aldıysa onun mavi vardır. Bir oraya doğru gidin bakalım var mı yok mu görelim.
in the shadow.
Yokmuş, okey.
I seek light.
Bu beni bir tık üzdü ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben şuradan şunu sat, bunu sat. Şöyle bir bitmeyen savaş alayım.
It's not about winning. It's about a belief.
O lord'u alacağız. İki nişancıyız arkadaşlar. O lord'u alacağız. O lord'u almamız lazım daha doğrusu.
Shadow will pierce you. Your inner monster is your
Onu ulti atmıyorum bilerek.
Our inhibitor turret is Under attack. Request backup.
Şunu atarım ama. Yukarıdan adam oyunu bitiriyor.
Ally has been slain. Enemy double kill. Our base is under attack. You have slain an enemy.
Güzel. Son anda tutabildim herifi. Herif az daha oyunu bitiriyordu arkadaşlar.
Our turret is under attack.
Abi oraya alsın da umurumda değil.
Carry me further.
Şu Blue'yu almam lazım.
Killing spree.
Güzel, ultisi yokmuş. Ben bir ölümsüzlük alayım. Ölümsüzlüğe tıkladım, ne verdi bana? Dur sakin ol. Abi Lord'u almamız lazım.
There is no end in the way of a ninja.
Bak Lilia'ları yok. Bu fight'ı değerlendirmemiz lazım, bu fırsatı.
Request backup. An enemy has been
Güzel bak, Karina'ları da gitti.
shut down.
Ama adamlar üstüme oynuyor be. Ya bizim Franco'ya baksana abi, nerelerde geziyor yani. Neyse Allah'tan Lord'u kaptırmadık da. Sıkıntı yaşamadı. Karina gitti, ne güzel öldü orada. Karina'dan güzel hasar yedim. Ultinin dönmesini bekliyordum. Oyalanıyordum. Ultiyi basacaktım Lord'un üstüne de öyle bir can yenileyip çıkacaktım. Hilda geldi vurdu. Kötü oldu.
Have you seen any other ninja?
Şimdi bizim şuradan benim Blue'yu alıp üst koridoru ve mid'i ittirmemiz lazım. Alt koridor zaten sıkıntı değil arkadaşlar.
Your team destroyed
Alt koridordan minyon gidiyor. Problem etmeyin.
an ally has been slain. Your team destroyed a turret. An enemy has been
Benden kaçamazsın kardeş. Diğerlerinden kaçabilirsin de. Acımam.
launch attack. An enemy has been slain.
Güzel hasar vurdum ona da. Çıkmak zorundaydım.
Your inner monster is your first.
Ally has been slain. Initiate
Senin de çıkman lazım. İyi bir kule girişimiydi ama olmadı.
Every cloud has a silver lining.
enemy double kill.
Initiate retreat.
The shadow will pierce you.
Initiate retreat.
İlla mavi alacak. Mavi alınca bir şey olmuyor arkadaşlar. Büyücü değilsiniz. Suikastçı değilsiniz. Sanki solo lane feni oynuyor da mavi alacak ya beyefendi.
You have been slain.
Ha bak bütün sinirlerim bozuldu ya. Herhalde psikolojik olarak bunlar maç kazanmasın kafasıyla mı oynamaya başlıyorum? Ne yapıyorsam.
Shut down.
Çıldıracağım. Bir maviyi aldı, benim bütün psikolojimi bozdu ya.
An ally has been slain. Initiate retreat.
In the shadows,
Ha benim burayı yemem lazım. Çok acil hem de.
You have slain an enemy. Launch attack. An enemy has been slain.
Şimdi buradan Nathan var. Nathan bunu tutar diye tahmin ediyorum. Ultim olsaydı keserdim ama. Çok iyi hasarı var.
Have you seen any other ninja?
Güzel. Sinirlenip oynayınca böyle oluyor.
Victory!
Sinirlenmemek gerekiyor. Hesap boslamak bile bu oyunda psikoloji bozuyor ya arkadaşlar. Gerçekten öyle. En sonda yaptığım hatalar falan inanılmazdı yani. Lesta'ya şey yok abi. Lesta'yı blue çalıyor. Güzel, 99k hasar, 82k alınan hasarım var. %50'de takım savaş oranı gayet iyi. 14 kill, 9 asistle oyunu bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.